Haydi iyi seyirler arkadaşlar. Buyurun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ilk defa farklı bir depo aldık. Valla bunu da açıkçası sizin için aldım. Bakın şimdi depoda bir tane motosiklet var. Şunu şöyle bir çekelim. Şu arkada da kutular varmış. Bak bu kadar çok kutu görmemiştim.
Prens'in.
Şimdi bu depoda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir motosikletimiz var.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben Prens izliyorum sadece.
Motosiklet, araba, daha doğrusu plakalı herhangi bir ürünü depolarda görseniz dahi alamıyoruz. Bunları bir şirket var. Anlaşmalı oldukları bir şirket. O şirket bunların hepsini alıyor. Biz bu şekildeki depoları sadece şu görmüş olduğunuz arkadaki kutular ve diğer ürünler için alıyoruz. Tabii şunun kasasını açıp bakabiliriz. Anahtarı yok ama hani böyle etrafında veya içinde bir şey varsa ekstra onları alabiliriz ama motosiklete kesinlikle dokunamayız.
Nasıl ya?
Araba olsa yine aynı şekilde ona da dokunamıyoruz.
Aa.
Depolarda bu şekildeki araçlar depoda kalıyor. Geri kalan her şeyi alıyoruz. Şimdi bak mesela şurada bir telefonluk var.
Helal olsun canım. Hayırlı olsun işin.
Onu alabiliriz. Ivır zıvır başka şeyler varsa onları da alacağız.
Evet, çok saçma.
Ben şimdi şu arkadaki Prada kutularına bir böyle bir ayar oldum.
Kaç para?
İnşallah diyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi şu yatağı bir şuradan çıkartalım.
iki yüz elli dolar.
Yatağın da durumu iyiymiş bu arada. Yatak gördüğünüz gibi kılıfı var. Kılıfıyla çok temiz duruyor. Şu da onun gördüğünüz gibi frame'i. Bunu niye kapatmamış hayret. Bu çünkü kapanabiliyor şuradan. Şöyle bastırarak kapatabiliyorsunuz. Bu frame çok rahat. Yatakla beraber yüz dolara satacağız.
Kaç para? Oha, çok iyi.
Şimdi şurada
Aa, camın yerini ayarlarım.
şapkalarımız var. Volkswagen
iki yüz elli dolar almış. Şöyle gösteriyorum.
var. Şöyle değişik Bud Light.
Sesim az, açayım.
Güzel şapkalar var. Hepsinin fiyatı on beş dolar. Şu kutuları bir ilk önce alalım. Valla bunlar of içi dolu ama ayakkabı yok bunlarda ya.
Burada mı acaba? Nasıl yok ya?
Çok ağır kutular arkadaşlar. Çok ağır. Yani bu kadar ağır olamaz herhalde.
Aa!
Yo varmış vallahi ayakkabı. Of. sıfır bir
Lan gerçek mi?
Prada ayakkabı arkadaşlar. Burada fiyatı yazıyor mu yazmıyor ama model numarası falan her şeyi var.
Teki burada.
Ama çok ağırdı ya. Demek ki şu içliklerden dolayı ağır.
Oha, üç yüz kırk dokuz dolar.
Bakar mısın abi modelin güzelliğine? Süper ya.
Oha.
Harika. Vallahi var ya,
Bir şey söyleyeceğim ya Hira sen mal... Oğlum amcık falan yazmak ne alaka lan? Bunu banlasanıza. Aa ne kadar ayıp Hira. Aa. Banladım canım, Allah Allah. Ne kadar?
çok enteresan oldu bu ya. Bu kadar çok açıkçası beklemiyordum. O zaman sen de içindesin.
Kaç para? Aa aynısı.
Evet, bu da içerisinde. Bu yine aynı model. Aynı model. Sıfır Prada ayakkabı.
Uy.
Harika. Harika. Şimdi şu diğer kutuları daha çok merak ettik değil mi? Acaba kıyafetler nasıl? Diğer ayakkabılar var mı?
Oy oy oy.
Şimdi şu havlular, çarşaf. Siz şöyle bir gelin.
Harika. Gerçekten harika.
Sen açılıyor musun kardeş? Basıyoruz basıyoruz ama öyle açılmıyor. Anahtarı bir yerde var mıdır? Birazdan göreceğiz. Speaker beş dolar. Şöyle bir buzluğumuz var. Neyse onu açamadık. Şu tarafa biz bir bakalım. Heh, bak ayakkabılar daha var. Harika. Bu da bir televizyon.
Mükemmel. Muazzam.
Vallahi bunlar hiç gözükmüyordu arkadaşlar. Televizyonun markası Samsung. Bunu da altmış dolara satacağız. Ayakkabılar gelsin.
Depoya bak.
Şöyle bir terlik var. Bir marka değil.
Oğlum o terliğin iğrençliği ne böyle? Bu ne kadar iğrenç bir terlik ya.
Şöyle
Bir saniye ya. Şu çocuğu banlasanıza ya. Harbi sıktı yani. O hem onu banlayıp hem onun chat yazı geçmişini size zahmet bir şey yapın. S S alın, orada şey diyor ya, T C'ni M C'ni buldum işte Source. Alın onu abi. Herhangi bir şey olduğu zaman ilgileniriz. Evet evet alın onu. Bayağı alın onunla şey yapalım. Ben yemin ediyorum. Ha, top ha böyle de alabilirsiniz.
Hmm, tamam. Yo, bizimki almışlar S S. Dursun onun iki orada.
Böyle bir terlik var. Bir marka değil. Bunların hepsi Adidas, Nike,
Kim geldi? Nemesis neden topluma faydalı bir şey olmuyorsun? Kanzi bak bir şey söyleyeceğim. Bugün siktir git. Yarın gelirsin. Bugün başım çok ağrıyor. Böyle Kanzi geldi gördüm. Yani kötü sözler söylemeyeyim sana, oldu mu? Yarın gel. Bugün git, yarın gel, yarın görüşelim. Görüşürüz.
Jordan. Gördüğünüz gibi klasik modeller. Burada öyle Prada'lar, Versace'ler, Louis Vuitton'lar yok. Ama çok rahat yine de bir yüz yüz elli dolarlık poşet.
Bugün şaka mı?
Bu da harikaymış.
Aynen.
Bundakiler yine Adidas, Jordan, Puma.
Oo!
Gördüğünüz gibi bu da yine yüz dolarlık bir ayakkabı poşeti. Çanta
Ben gayet melek gibi insanım. Asıl Nemesis neden topluma faydalı bir birey olmuyorsun? Ha ha. Kanka bak sana dedim ki bugün git yarın gel dedim. Ben seni eee, bir günlük uzaklaştırayım. Yarın görüşürüz tatlım. Öpüyorum, bay bay. Egemen'cim bir gün yeter ona ya. Bir gün yeter. Hoş geldiniz.
değerli değil. Zaten kötü durumda. Aha para.
Aha para.
Ulan yırtılmış bir dolar var. Ah be dayı. Neyse bantlarız bunu. Çakmaklar var.
Evet evet ya, bugün çok fazla toksik geldi chat'e, ben anlamadım niye böyle. Çok enteresan.
Başka bir şey gözükmüyor. Sennet'in, ha Instax'ın bu da gördüğünüz gibi fotoğraf ıvır zıvırı var. Instax da buradaymış.
Bir dolar.
Harika, en azından bir şey daha çıktı. Instax
Ya kanka abone chat'e niye alayım? Bak şimdi yazan düzgün insanlar var, tamam mı? Birkaç tane orospu çocuğu gelip de burada şey yapıyor diye neden chat'in huzurunu bozalım ki? Banlarız geçeriz. Banlamazsak dalga geçiyoruz zaten. Ya takılıyoruz öyle yani, abone chat'e almaya gerek yok zaten, çok fazla abone yok, anladın mı? Bak alma ben yazamıyorum yazmış. Alma ben yazamıyorum. Abla şu Ern Games'le e, Darkness aynı kişi Kanzi. Harbi mi? Ah canım ya. Zuzucuğum dördüncü ayımız kutlu olsun, canımsın benim. Abone chat bazen e, şey oluyor. Kesene bereket arzum. Lazım oluyor da aynı kişi olabilir bu arada. Yani maksimum on iki on üç yaşındadır. Ay devam, bu sefer şey yapmıyorum.
on iki. Bu güzel bir model. Gördüğünüz gibi diş fırçası. Aha.
Ne? Oo!
Abi şaka yapıyorsun. Evet, bir tane silahımız var arkadaşlar.
Ama
Havalı.
havalı bir silah, gerçek silah.
Havalıymış, gördüm tüpü. <laughs> Tüpü gördüm orada bak açınca. Şurada tüpü gördüm.
Ama havalı bir silah, gerçek silah değil.
Al lan.
Yine de ama gayet güzel değil mi? Belki gerçek silahı da bir yerden çıkar. Sen nesin?
altmış dolar.
Abi neler ne
Aa! Ay kafayı yiyeceğim ya. Dur ben Elgato'yu uzağa aldım, tamam mı? Çok hızlı müdahale edemiyorum şöyle. Allah Allah, bu neymiş ya?
uğraşıyorsunuz ya?
Ay.
Vibration dolmuş. Şaka gibi. Sen bir gel bakalım şimdi, sende başka neler var görelim.
Oh.
Bir silah kılıfı daha var.
Kullanılmış mı? Yok, sıfır sıfır. Hayır, YouTube'da sıkıntı olmuyor. Kick'te de olmuyor da. Yaşı küçük kardeşlerimiz var ya chat, ondan kapandı. <laughs> Sıfır sıfır ben kullanılmış, ben baktım.
Enteresan bir tripodumuz var. O da içerisinde.
Allah Allah.
Şu boş bir
Abi yayıncı herhalde ha.
kulaklık. Bayağı hafif çünkü yani dolu olmasının ihtimali yoktur herhalde. Evet, boş. Şu dolu arkadaşlar bir mikrofon. Piller var.
Az önce ne oldu?
Bir silah. Gördüğünüz gibi burada da silahın
Ha o galiba onun kutusu. Görüşürüz canım. Bay bay.
mermileri ve ıvır zıvır ürünleri var ama bu da tabii gerçek bir şey değil. Şurada bir ayakkabı kutusu. Of.
Oo.
Çok güzel bir ayakkabı. Skechers'ın
Kız bir şey diyeceğim. Ya bak bu Skechers'ın şeylerine bayılıyorum ben ya. Renkleri çok güzel kullanıyor. Çok iyi ayakkabıymış lan bu.
bir modeli. Bu da yine sıfır bir ürün.
yüz seksen dolar.
Kasket neymiş bakalım. Bu da güzel marka olmalı. Dot'un D J on bir Large kasketi, durumu da gayet iyi.
Ucuz. Ucuz ucuz.
Evet, sende ne varmış? Burada banyo ürünleri
Yalnız depo sahibi çok düzenli değil mi? Harbiden çok düzenli ha.
var. Şöyle bir tamir aletimiz var. AirPods kılıfı.
Peruk çıkmıyor kanka buradan.
Şunlar herhalde sigara. Dudak için bir ürünmüş.
<laughs> Dudak için mi?
Televizyon ürünleri. Şunları şöyle atalım.
<laughs> Düzenli.
Alt tarafa bakmak lazım.
Depo çok güzel.
Sen nesin? Çok güzel piercingler. Var mıdır başka bir şey? Yok. Bu da yine sigaramız. Bu herhalde power bank. Şu kart vizitlik, içi boş.
Evet, değişik şeyler çıkıyor.
Bir tane zincir. Evet, gümüş dokuz yüz yirmi beş İtali.
Ama gümüştür ha.
Şurası kırık. Hemen onu cebe atalım.
İtalyan gümüşü.
Oo, bozuk para var. Allah bereket versin.
Tukan abinin Insta'ya bakayım bakayım.
yirmi beş, elli, yetmiş beş sent.
Ne olmuş?
Harika. Şunları bir şöyle dışarıya atalım. Ha, şurada biraz daha takı var.
Ne olmuş lan?
Şunları yanımıza alacağız. Bence değerli değiller ama yanımızda kalsınlar. Sende bir şey var mı kardeş? Bunda da herhangi bir şey yok. Şunun alt tarafında orası da boş. Bak, Citizen bir saat de varmış. Şurada bir jiletimiz var. Sende ne var?
Burada da ablanın donu var galiba. Sevgililerinden biri donunu bırakmış adama.
Banyo için ürünler.
Saten gecelik falan herhalde o.
Şu bayağı bir hafif. Bu da ışık. Şunlar şemsiye. Burası da bu kadar. Sıradaki kutumuz bir krem var. Gördüğünüz gibi şöyle bir telsiz. Ofis için kağıtlar Versace bir kutu.
Çok iyi çıktı oğlum iki yüz elli dolardan. Allah Allah.
Şu
Gümüştür.
bir şey
Oğlum gümüştür lan bunlar.
olabilir.
Depo. Gümüş gümüş o, ben anlarım.
Ama yazmıyor. Zincir, zincir gümüş.
Anlarım ben.
Onu gördük.
Yüzükler de gümüş.
Yüzükler değerli değil.
Gümüş. Hayır gümüş. Sen bilmiyorsun.
Şu yüzük gümüştür kesin. Bu gümüş bir yüzük. Bir parça küpe var. Şu silikon diyor.
Gümüş gümüş.
Şu çelik.
Çelikmiş ya. Bilmiyor oğlum ya.
Diğerleri değerli değiller.
<laughs> Kaç para?
Pasaportu var.
Allah Allah. Pas.
Pasaportu iade edeceğiz. Bir bileklik. Bu da çelik.
Çelik çelik o.
Bir parfüm var. Küçük bir parfüm. Şu neymiş? Aa bak, Citizen saatin kutusu burada. Şunda ne var? Bu boş. Zeals, bu da yine boş. Ah ya, hafif abi ya. Aa, saat burada.
Aa,
Harika. Citizen saatimiz burada.
harika. Muazzam.
Vatana millete hayırlı ve uğurlu olsun. Çok da güzel. Ekranda iyi durumda. Michael Kors. Bu da boş, sadece kayışları var. Şu da boş bir Armani kutusu.
Allah Allah.
Bunda da yine kayış parçaları sadece var. Tabi bunlar da belki bir yerlerden çıkabilir. Göreceğiz. Şu neymiş?
Bikini. Aha. Oha. Şunun gümüş olduğunu düşünsenize.
Bu çelik bir zincir.
Ne pahalı olur ha. O pembe şey ne, bikini.
Bir kaplumbağa. Gördüğünüz gibi kendi de hala içerisinde.
Aa.
Yazık ya. Ulan salsaydım bari kaplumbağayı. Bakalım sende ne var? Ağır bir kutu.
Oğlum iki yüz elli dolarlık kası şeyden depodan çıkarttığı şeylere bakın adamın. Çok iyi.
Bir tane fırın var. Tenceremiz var. Mutfak ürünleri. Şu boş. Biraz önce onu zaten görmüştük. Bir bardak. Tıraş makinesi.
Şu ne?
Şu neymiş?
Ay elimle gösteriyorum.
Bu da boş bir kutu.
Şu ne?
Hepsinin fiyatı kırk dolar. Bunda kıyafet yazıyor.
Güzel güzel depo ha.
Şunlar normal markalar. Altta hiç ayakkabı var mıdır? Yok. Şu tarafta var mıdır? Burada da yok. Markaların hepsi normal. Böyle büyük marka bir şey gözüken yok arkadaşlar. Şunun markası neymiş? Bu da öyle büyük marka bir şey değil. Şuradan bir elli dolar yapacağız.
Onun kostümü olsa gene iyi. Burada çok enteresan başka şeyler de çıktı.
Şu neymiş?
Noel Baba kostümü.
Ve bu. Bak yine bu tarz ürünler. Sen de mi öyle bir ürünsün? Ulan şaka gibi ya. Valiz çok ağır değil.
Aa! Oğlum niye böyle şeyler çıkıyor bu depodan?
Gördüğünüz gibi valizin kendi de iyi durumda da değil bu arada. Şurada biraz kablolar var. Burada bir şey yok. Sende bir şey var mıdır? Burası da yine sadece kablolar.
Bir de bunlar böyle yani almış almış. Acaba adam bunların satıcısı falan mı ki lan? Ne diyorsunuz? Bu abla, abla değil, erkek kasası, erkek deposu galiba burası. Ben bu işe başlayacağım diyor ya. Kadın değil bence oğlum. Oğlum kadın olmaz. Niye kadın olmaz? Bir tane bundan var, iki tane öbüründen var. Ha, içeriğini çekiyor olabilir. Evet, ekipmanları vardı. Aa, lan olabilir mi? Pasaportta adam suratı vardı. Tamam, bak bu olabilir. Bu olabilir. Bu çok mantıklı geldi.
Bir yolculuk ürünü, bir kostüm var. Şunlar da normal kıyafetler. Bir tane forma varmış.
Yo yo, erkek bu. Burası erkek deposu abi.
Güzel bir forma. Başka var mıdır?
<laughs>
Başka da yok. Valizle beraber hepsinin fiyatı otuz dolar.
Erkek erkek.
Bir diğer valiz, işte şunun kostümü diğer tarafta.
İyi hazır da olsun da dur bakayım.
Şu değerli bir şey değil.
Ananı avradını. Oğlum kostümlü mostümlü hem de var ya kostüm.
Aa, yayına ne oldu mu? Yayın burada olacak.
Zincir bir şey midir? Zincir de herhangi bir şey değil. Şunlar da bir şey değil. Bir tane power bank var sadece burada değerli olarak. Şunlar neler? Şunlar bir şey değil. yirmi beş santimiz var. Onu alalım. Bir telefon var. Ekranı kırık, L G marka.
Çok korkuyorum. Yemin ediyorum var ya. Çok korkuyorum. Elim yan tarafta bekliyor.
Şurada yine bir neymiş şu?
Oh.
Kartlar. Yine kartlar. Saat. Kayışı. Başka bir şey yok.
Lan acaba ne diyeceğim? Acaba... Aa! Bunlar ne?
Şunda bozuk param var dedim ama yokmuş. Cüzdanda bir şey var mıdır?
Onlar ne?
Cüzdanımız boş. Ama cüzdan güzel.
Orada erkekler vardı böyle duruyor. Ne o? Erkek tangası. Slip don. Slip don muydu? Erkek tangası mıydı? Kadın değil kanka, erkek o. Bak.
Cüzdanımız boş.
Kadında ne işi var öyle şeyin?
Ama cüzdan güzel. Bir diğer çantamız bu valiz. Dört tekerlekli London Fog. Güzel bir marka.
Nasıl don değil ya? Ne o? Ne o? Kilot işte. Sakin ol YouTube. Evet YouTube yani çıkmaz da ayıp oğlum. Burada aile izleyen var.
Şurada bir şey yok.
Sinek mi ısırıyor bacı?
Şurada yine kılıflar var sadece. Şunlar sahte maskeler. İç çamaşırları.
Aç aç bakalım aç.
Bir pantolon var. Sen nesin? Bu da yine telefon kılıfıymış.
İnşallah dildo çıkmaz mı? <laughs> Cibinin taşağı. Neler çıktı neler.
Bunda da öyle poşettekiler çok fazla değerli şeyler değiller.
Elim hazırda.
Bu da yine kırk dolarlık bir valiz.
Diyorum. Aha.
Bakalım cam yazan kutumuzda ne
Cam burada yoktur. Yoktur herhalde yani cam cam dildo yoktur.
gibi camlar var.
Ama paketlemesi bak paketlemesi çok güzel. Bak şuna bakar mısın? Çok düzenli adammış ya.
Evet arkadaşlar, burada dediği gibi plastik ürünler var. Cam da değilmiş bu arada, plastik hepsi.
Harika.
Bir su makinemiz var. Gördüğünüz gibi bir de arkada dolu bir damacana. Lamba da var. Deponun hepsi bu kadar. Bu motosiklet şimdi burada kalacak. Geri kalan her şeyi alacağız.
Çok iyi.
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Çok iyi. Biz bayıldık yani. Bu depo var ya bizim şu ana kadar gördüğümüz ya striptiz deposundan sonraki benim gördüğüm en iyi depolardan bir tanesi. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.